Değil, dünyada yaşanan tedarik zincirinden kaynaklı. Yani bugün ham madde, bir de Rusya-Ukrayna krizi geldi üstüne. Yani ham madde e, bulamıyorsunuz.
Bakan Murat Kurum, konut fiyatları normalleşecek. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, konut fiyatlarının normalleşmesi adına devlet, devlet olarak yapılması gereken her türlü müdahaleyi yapacağız dedi.
Üretimde sorun yok ama ham maddede sorun var.
Yani TOKİ de bunları yaşayacak çünkü o zaman.
E, tedarik zincirinde sorun var. Yani şimdi pandemi sürecinin e, bitmesiyle birlikte artık normale dönecek. Yani tedarik
Yani bir konut üretim seferberliği mi bekliyoruz mesela?
tedarik zincirinde bir kere Mehmet Akif Bey normale dönecek. Normale dönmesiyle birlikte aslında o ham madde girdileri, fiyatları azalacak. Bir.
Hı.
Ee, azalmasıyla birlikte aslında bizim maliyetlerimiz düşecek. Düşecek. Ve düşmesiyle birlikte aslında o bizim söylediğimiz e, vatandaşımızın erişebileceği, yani biz de hesabı biliyoruz ya. Yani alt gelir grubu vatandaşımız, asgari ücret alan bir vatandaşımızın ev sahibi olabilmesi için ne yapmak gerekir? Emin olun, emin olun. Bütün kabine üyeleri, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda sadece bu konuda değil. Yani biz milletimizi nerede yalnız bıraktık ya? Pandemi süreci oldu. Hiçbir devletin, hiçbir ülkenin vermediği destekleri biz milletimize verdik. Vermeye devam ediyoruz.
Efendim çok özür dilerim, bölüyorum.
Yani burada da gereken her şey yapılıyor, yapılacak. Sosyal konutla ilgili e, bizim her yıl normalde TOKİ'de kırk elli bin konut yapardık. Biz geçen sene yüz bin açıkladık. İnşallah bu sene de rekor bir rakam açıklayacağız.
Efendim çok özür dilerim. Bir, bir balon mu var peki yani? Bu fiyatlar çok şişti ve siz şöyle mi düşünüyorsunuz? Üretim maliyetleri de düşecek yakında tedarik zincirindeki bu sorun ortadan kalktığında ve biraz daha normalize olacak gibi mi?
Şimdi konut, evet,
İzleyen vatandaş şunu söyleyebilir mi yani? Ya ben biraz ev almayayım, bir bekleyeyim, bu normalleşir mi?
e, normalleşecek konut fiyatları, evet, evet, evet,
Çünkü panikle insanlar ev alıyor bu arada yani daha da artacak yine.
İki yılda beş altı kat artıyor fiyat.
e, e, normalleşecek. İnşallah biz normalleşmesi adına da devlet olarak yapılması gereken her türlü müdahaleyi yapacağız. Yani konut fiyat artışlarının takibi de dahil. Yani orada fahiş fiyat artanları, artıranları da takip edeceğiz ve bundan sonraki süreçte maliyetlerin ve edinimin e, yapılabilmesi amacıyla da e, gerekli olan her türlü katkıyı, yani maliyetleri düşürmemiz gerekiyor değil mi? Yani burada ne katkı verilmesi gerekiyorsa özel sektörümüze vereceğiz. Vatandaşımıza vereceğiz. E, bu noktada konut edinme amacıyla yapılacak projelere destek vereceğiz. Kentsel dönüşümün arttırılması, e, daha da etkin hale getirilmesi amacıyla destek vereceğiz. Sibel Hanım sordu. E, orada sadece konut imarlı yerlere yapacağız.
Yani orada boş ama yeşil alan, hadi gidelim oraya konut yapalım. Böyle bir şey olamaz. Konut imarlıysa orası kentsel dönüşümde rezerv alanı alarak muafiyetler uygulayacağız. K D V muafiyeti uygulayacağız. Vergi resim harç muafiyeti uygulayacağız ki orada maliyetler düşsün. Oradaki satışı takip edeceğiz. Bu destekleri veriyorsak eğer vatandaşımıza uygun şartlarda sabit bedellerle e, vermek zorundasın. Zaten e, düzenlemenin amacı bu. Ki bu düzenlemeleri daha da arttıracağız. Biz e, nasıl çiftçimize, nasıl turizmcimize, nasıl sanayicimize e, pandemi sürecinde artışlarda destek olduysak burada da e, e, diğer sektörlerde olduğu gibi destek olmaya devam edeceğiz.
Efendim Esenyurt